Eşek herif.
Asli. Asli bak buradayım pencerenin önünde. Ya görmüyor musun? Eşek kadar duruyorum işte burada.
Niye geldin? Ne işin var burada senin?
Yardımına ihtiyacım var ondan.
Yok canım. Niye yardım edecekmişim ben sana? Hem ben tanımadığım eşeklerle konuşmam.
Ama sen tanıyorsun beni ya. Hem de çok iyi tanıyorsun.
Sanmam. Çünkü ben bir gördüğüm eşeği bir daha unutmam.
Aa, ama ben insandım eskiden.
Yok canım.
Vallahi billahi yani dün söylediğim bazı sözler yüzünden başıma bu geldi. Eşekler cennetine gönderdiler beni.
Kalsaydın orada. Niye geri geldin?
Yok kalırdım da bünye alışık değil yani böyle dört ayak üzerinde durmaktan belim ağrıdı.
Ha ondan.
Yok sırf ondan da değil. Ben güzel bir kızın kalbini kırdım dün. O da var.
Vah vah.
Vallahi yani eğer şimdi o kız beni affederse bu lanet kalkacak üstümden. Tekrar insan olacağım.
Affetmezse ne olacak peki?
Sonsuza kadar eşek kalacağım.
İyi. Beter ol.
Asli! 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 Oğlum hep senin yüzünden ha. Yani orada konuşuyorum kızla, bir şirinlik yap, bir tatlılık, bir tatlı tatlı anır değil mi? Hiç. Ha, öyle ot ye, çok güzel ot ye. Çok büyük bir yıldız olabilirdin oğlum ama kaçırdın.
Vallahi burama kadar geldi Metin. Ay onu yapma, bunu yapma, denize girme, dışarı çıkma. Yeter artık ama ya.